Merhaba canım arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Hepinize güzel, muhteşem pazarlar, hafta sonunda sonları diliyorum. Evet, pazar 19 Ekim 2025 arkadaşlar, saatte 14.27 olmuş. Biraz erken çekiyorum normalden. Bir saat sonra falan yola çıkacağım, bir Almanya'ya gidip geleceğim. Dolayısıyla kısa bir sesli gazete için karşınızdayım. Siz yine bir like, bir abonelik olur. Başka şeyler de olur. Yapmak istiyorsanız, gönlünüzden geçiyorsa yapın bunları canım arkadaşlarım. Ben de şuradan başlayayım. Evet. Şimdi kimi görüyoruz? Kimi görüyor? Lan gel buraya. AK Parti Kars Milletvekili Adem Çalkın. Birileri Türkiye'de açlık varmış gibi algı yaratmaya çalışıyor. Adamların kullandığı cümlelerin hepsinde bir algı kelimesi var yani. Onun için algı kullanacak dahi olsam kullanmaya eriniyorum artık bunların kullandığı bir kelime diye. Her boka algı, her boka algı. Hiç gerçeklik yok, hep algı. Ha, dün yaptık sanki bu haberi. Evet ya, onun konuşmasında diyor Kars'ta sofralar doldu, çok bereketli maşallah <laughs> filan diye. Bunun tabii tuzu kuru bu puştun. Bunun kardeşi filan arkadaşlar bir adamı silahla tehditten mi yaralamaktan mı ne içeriye girmişti. Sonra çıktı mıktı, öyle bir hadiseleri vardı. Öyle herifler bunlar. Açlık var. Türkiye'de hiç açlık yok. Tabii tok açın halinden anlamadığı için, siz de tok olduğunuz için Türkiye'de açlık yokmuş gibi düşünüyorsunuz. Dangalak oğlu dangalak. Algı yaratmaya çalışıyormuş 20 bin lira asgari ücretle. Sen geçin bakayım bir 5 ay geçin de ondan sonra gel konuşuruz. Hıyar. Evet, Ali Yerlikaya nerene dayarsan daya. Vallahi <laughs> hiçbir yere dayanmıyor puşt ya. 32 ilde FETÖ'ye yönelik son 2 haftadır jandarmamız tarafından düzenlenen operasyonlarımızda 62 şüpheliyi yakaladık. Ulan nasıl bir kindir ya. Siz nasıl bir insanlarsınız? Yıl olmuş 2025, hadi 2015 desen. <laughs> Ulan hala adamlar duruyorlar duruyorlar. Sanki bu adamlar 10 yıldır yakalanamıyordu. 10 yıl sonra bugün 10 yıl sonra yakalamayı başarmışlar gibi. Onu yaptık, bunu yaptık, operasyon yaptık, böyle şaşalı görüntüler bilmem neler falan. Bunlar terörist mi kardeşim? Terörist. Silah nerede silah? Silah nerede ulan silah? Eşşoğlu eşek silahı göster. Biz silah görmek istiyoruz. Terörist değil mi bunlar? Nasıl bir teröristtir ki böyle <laughs> silahları yok, bilmem neleri yok. Silah lan silah. Sen anca seni takip eden eşekleri kandırırsın böyle. Kafanıza göre istediğinize terörist, istediğinize demeyin. Bir zamanlar buna bir şey demeyenler de şimdi buna düçar oldu. Onlar da terörist oldu. CHP'liler de terörist, herkes terörist. Oh ne güzel. Yani Türkiye'de asayiş yerine mi geldi? Anayasal düzeni mi kurtardınız? Ne oldu? Masum insanları yakalaya yakalaya. Niye? Terörist. Bankasıyla hesap açmış ya. Bankasıyı siz açmadınız mı birlikte?
Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum. Demokratik dünyanın en rahat muhalefetlerinden biri Türkiye'de yapılıyor demiş. <laughs> Demokratik dünyanın, ya şimdi demokratik dünya klasmanına Türkiye girmiyor. İlk önce onu bir geçsen. Hadi velev ki girsin hadi. Demokratik dünyanın en rahat muhalefetlerinden biri Türkiye'de yapılıyormuş. Nerede? Silivri'de değil mi? İmamoğlu yapıyor mesela. Gazeteciler yapıyor değil mi? Demirtaş filan. <laughs> Muhalefetleri Türkiye'de Silivri'de, hapishanede yapılıyor. Zaten kimse yapamadığı için bazen ümmetin lideri çıkıp onların yerine kendi kendine muhalefet yapıyor değil mi? Ya İstanbul'a kötülük ettik filan gibi bazı şeyler söylüyor. <laughs> Herife bak, Türkiye'yi dünyanın demokrasilerinden bir tanesi olarak kabul ediyor adam. En rahat muhalefet. Tamam, bize iki tane örnek var. Bir rahat muhalefet yapılan bir yer Türkiye olsun da bir de rahat muhalefet olmayan bir yer göster bakalım. Evet, yasa bir daha ayaklar altına alındı. Bak, 7 aylık riskli hamile Nazire Karakoç tutuklandı. Vallahi yıl 2025, 10 yıl önce diyorlardı bunlar talimatla hamile kalıyor. Bir kadın zaten 20 ile 35 yaş arasında sağlıklı bir şekilde hamile kalır. Ne, seni bu dönemin geçmesini mi bekleyecek? 55, 60, 70 yaşına gelmesini mi bekleyecek hamile kalması için? O kadın düşmanı Özlem Zengin denen iğrenç kadın da onları söylüyor. Talimatla hamile kalmak nedir ya? Bir insan evlenmiş, çocuğunun olması çok normal. Çocuk yapmaya karar verdilerse yaparlar. Şimdi şundan dolayı söylüyorum. Eskiden böyle diyorlardı. Şimdi bak üzerinden 10 yıl geçmiş yani. Hala adamlar bunun peşinde ya. Ve hala kanun nizam tanımıyorlar yani. Ne olacak yeni anayasa yapınca daha düzenli, daha bunlar olmayacak mı? Gerçekleşmeyecek mi? Yani sizin elinizi kolunuzu bağlayan şey 1981 darbe anayasasının olması mı? Hayır, siz kanun tanımaz mafya heriflersiniz yani. Siz çetesiniz yani. Kanunda yazıyor bunun cezası geriye bırakılır diye ki bu ceza <laughs> almaması gereken masum bir insan. Yani siz Türkiye'de hamile bir kadını tutuklayıp suçluları serbest bırakıyorsanız siz orospu çocuğu bir rejim bu yani. Siz öylesiniz. Ben şimdi kadını tanımam etmem yani. Bu kadını siz tutukladığınıza göre bu kadının suçlu olmadığı kesin. Şu ana kadarki bütün temayüller bunu gösteriyor. İğrenç pislik herifler ya. Türkiye'de şey yokmuş. İdam yokmuş. İdam ediyorlar ya insanları. Kaç tane insan öldü ya? Kaç tane yani? Yani bu kadın şimdi orada bir sancısı tutsa, doğursa, doğururken kaybetse, çocuğunu kaybetse bunun sorumlusu kim? En baştaki o Tayyip. Katil ya adam. Hem hırsız hem diplomat. Katil yani. Dolaylı dolaysız. Sonuçta bunlara sebep olan adam o. Düşün lan bir adamın keyfi yüzünden, bir adamın götünün keyfi yüzünden o saltanatında kalacak diye hepimiz irili ufaklı, uzaktan yakından, büyük veya küçük, Etkili veya daha az etkisiz bir şekilde hepimiz bundan, bir toplum bundan etkilendi ya. Bir sefere mahsus değil yani. Hani bir karar alırsın, o toplumda o kanun bir kısmı etkiler. Lan oğlum 10 yıldır, 15 yıldır. Ya benim annem vefat etti, Türkiye'ye gidemedim. Türkiye'de insanlar ne acılar yaşıyorlar. Yurt dışında, şurada, burada yani. Bir adamın keyfi yüzünden ya. O saltanatında duracak, hırsızlıkları baki kalacak diye. Yine geldi. Yani utanma yok, haysiyetsizsin sen ya. Böyle yılışık yılışık, cıvık cıvık konuşmalar bilmem ne. İsrail, ben İsrail tanımıyorum, İsrail bilmem ne. Biz onlara cehenneme gideceğiz. Cehenneme gidecekler, biz cennete gideceğiz. Onlara kuku yapacağız, el sallayacağız. Bak gördünüz mü? Fenerbahçe Beşiktaş'a nasıl koydu ama ya? Oo iyi koyduk değil mi? Bu ya. Yani, <laughs> yavrum sen ergen misin yani? Nasıl bir konuşmadır bu? Cehenneme gideceğiz, cennete gideceğiz. Ne konu bu değil yani. Ya şundan bir çıkın lan artık. İnsanlar orada acı çekiyor. 70 bin, 60 bin neyse kişi öldürüldü. Çoluk çocuk, kadın öldürüldü. İşte hala cennete gideceğiz. O bilmem ne yapacağız. Ya yılışık ya. Dalga geçince de Gazze'ye gidenlerle dalga geçildi. Bu kadını görene kadar dayağa karşıydım. Dayağa karşıydım yani bu kadını görene kadar. Yani 3 kere boşanmış. İyi. <laughs> Şanslı adamlarmış. Sıfır Atık Vakfı Onursal Başkanı Emine Erdoğan. Emine teyze öyle de bir vakfın vakıf mı? Ha, vakıfmış. Buna da ümmetin liderine söyle de buna da bir vergi affı getirsin. Dünkü haberde vardı ya. Şey kendi vakfına, kendi isim, düşünsenize ya. Ben şimdi Korsikalı Hıdır Vakfı açıyorum. Korsikalı Hıdır Vakfı'na vergi affı, devletten hibe, mibe istediğim gibi geçiririm yani. Düşünsene kimse bir şey diyemez yani. Adamlar vakıflarla böyle para aklıyorlar. Yani işte aklınıza ne gelirse onlara işte yardım adı altında vesaire neler neler. Devletin tüm imkanlarından faydalanıyorlar. 99 yıllığına çok güzel bir arsayı veriyor, kiralıyor falan. Neyse bu <clears throat> böyle de bir vakıf varmış. Sıfır Atık Vakfı. <laughs> Sıfır, bu Erdoğan gel sıfırlamayı çok seviyor. Sıfırla bayağı bir iştigaller yani. Sıfır atık, atıkları da sıfırlayacaklar. Paraları sıfırladığınız gibi sıfırlayacaksanız tamam, bunu becerebilirsiniz Emine teyze. Onda bir sorun yok. Vallahi sıfırlarsınız yani. Sıfırlama beceriniz yüksek ama yani sıfır atık derken biz atık olarak da bir başka şeyler aklımıza geliyor. Onların sıfırlama yani sıfır atık meselesinde Türkiye'de sıfırlanacak bir şey var. Tüm AKP ve AKP güruhunu biz sıfırladığımızda Türkiye'de sıfır atık matık sorunu da bayağı bir çözülür yani. Sadece çevresel olarak değil. Yani yeryüzünün <laughs> iklimi açısından da böyle olur.
Sıfır Atık Forumu kapsamında 63 ülkeden çevre bakanları ve temsilcileriyle bir araya geldi. Toplantıda 2030 sürdürülebilir kalkınma hedefleri doğrultusunda kimsenin geride kalmadığı bir dünya vizyonuna vurgu yapılmış. Evet, vurgu yapılınca sorunlar çözülüyor zaten. Geçen yakalandı yine Türkiye'ye gönderilmek üzere Almanya'da mı İngiltere'de mi ne, İtalya'da mı ne, ciddi oranda tonlarca çöp arkadaşlar. Sen onu bunu bırak da git Mersin'de, Adana'da, şurada burada Avrupa'nın gelen çöpü oraya dökülüyor. Oradaki yerel yöneticiniz bilmem neniz kimse lan para karşılığında bunu yapıyorsun. Gebeş kaplumbağa. Biz sıfır atık diye uğraşıyoruz, sen neler yapıyorsun filan. Deyin yani, bunları söyleyin. Avrupa'nın pisliği Türkiye'ye gidiyor arkadaşlar. Çöpü. Sıfır atıkla uğraşıyormuş. Yani bunu da geçtim. Cengizler bilmem neler ormanları yakıyor, yıkıyor oralara. Madenin atık suyu, siyanürlü su doğaya karışıyor, havuz taşıyor filan. Bunlarla uğraş sen sıfır atık filan. Sanki bütün sorunları halletti, bir sıfır atık meselesi kaldı. Kocası gibi gereksiz işler müdürü, müdüresi. Paris'teki Louvre Müzesi'nde Napolyon'a ait mücevherler çalınmış, müze geçici olarak kapatılmış. <laughs> Buna arkadaş Fransa'da ne kadar böyle çok oluyor ya. Adamlar düşün yani. Mücevheratçılar ne denir lan? Kuyumcuların olduğu işte Vendôme Meydanı var mesela. Orayı herkes bilir yani, orası Anvers gibi böyle kuyumcuların olduğu bir yerdir yani, tamam mı? Lüks. Ya adam oraya koçbaşı kamyonla gelip söküp götürüyor bu kadar. <laughs> Yani neler, bunlar çok sık oluyor yani, tamam. Şanzelize'de bir kuyumcuya giriyor adam. İşte sabah 4, 5, 6 alıyor, çalıyor, götürüyor filan. Böyle hadiseler çok oluyor. Bundan bir hafta 10 gün önce filan da başka bir haber vardı. Maden müzesi var burada. Maden müzesinde işte altın bu pepitler var ya, işte doğadan çıkar halde olan böyle. Yani 600 bin euro muymuş, 1 milyon euro mu, öyle çok devasa bir rakam yani o pepitler. Böyle 3-5 parça <laughs> girmişler, almışlar, götürmüşler ya arkadaş. Ya bu müzelerin güvenliğini ümmetin liderinin güvenliğini sağlayan adamların yapması lazım. Gerçi <laughs> onlara kalsa çalarlar. Evet. Ahmet Hakan Yavşa, İrem Derici öyle iğrenç, öyle rezil, öyle kepaze bir insan ki hiçbir yasaklı madde kullanmadan bu seviyesizliğe nasıl ulaşabiliyor anlamak mümkün değil. Geçen işte hadise oldu. Ünlülere operasyon yaptılar. Bir tane birisi çıkmış ihbarda bulunmuş. İhbar yani ihbar olsun ki biz gidelim diye. Yani ihbar olmasına gerek yoktu aslında. Bulmuşlar öyle birisini. İhbar etmişler. Sanki o güne kadar birden akıllarına gelen bunlar uyuşturucu kullanıyormuş falan diye. <laughs> Siz kendi çocuklarınızı o arabada marabada yok Elazığ İlçe başkanının oğlu filan, onlar pudra şekeri çekerken onlar sorun yok. Onlara yayın yasağı gelsin ama bunları herkes görsün istiyorlar. Neyse böyle bir 10-15-20 kişiyi aldılar. Bazılarını bıraktılar. Bazılarını da tespit etmişler filan. Orada İrem Derici biraz marjinal bir kadın. Yani İrem Derici ben tanımam etmem, müziklerini dinlemem filan. Güzel bir sesi var diyorlar ama çok kötü şarkılar seçiyor filan diyorlar. O konu o değil zaten. İrem Derici meselesi değil. Ben İrem Derici'yi savunmak adına söylemiyorum. Ama sen nasıl bir puştsun ki Ahmet Hakan? Senin gibi seviyesiz aşağılık yalaka bir adam gidip başka bir insana, çünkü senden daha aşağılık yalaka sizin seviyenizde yani yok. Gidip İrem Derici yok rezil kepaze. Sen kendine bak lan. Dingil. Yalaka. <laughs> Sen şeyde platformda çalıştığın yerde Gabar'dan gelen petrolü koklayıp aa çok güzelmiş falan diyen bir malsın yani. Armut. Hamdi Ulukaya 547 milyar mı? Milyar TL. Milyar değil mi bu? 547 bin, 547 milyon, 547 milyar TL net servete ulaşarak Türkiye'nin en zengin insanı unvanının yeni sahibi oldu. Bir, Hamdi Ulukaya <laughs> 547 milyar TL'ye de ulaşsa Türkiye'nin en zengininin o olmadığını hepimiz biliyoruz yani. Ne olursa olsun, kim olursa olsun onun zenginliğine ulaşamaz, orası kesin. Ama yani tek fark o aynı sepete bütün yumurtaları koymuyor. Beşli çetesi var, o var, bu var, vakıfları var, Tayyip Erdoğan Vakfı var, okçuluk, bokçuluk vakfı var. Yani sepetleri dağıtıyor ki ne olur ne olmaz. Akıllı adam. Ekonomist yani, biliyor bu işi. Hamdi Ulukaya 547 milyarla <laughs> en zengini olamaz dolayısıyla. Ki kaldı ki Hamdi Ulukaya'yı zengin yapan olay onun Amerika'daki elverişli şartların ona sunduğu imkanları pozitif bir şekilde kullanması ve bu zenginliğe ulaşması. Türkiye'de olsa bu adam bunu yapamazdı yani. Bırak Türkiye'nin ne zengin olacak? Amerika'nın zenginlerinden dersen anlarız yani. Türkiye ile bir alakası yok. Türkiye'de üretimi falan var mı bilmiyorum. Olmadığını düşünüyorum. Yani sonuçta bu adamı bu hale getiren şey Amerika'nın kendisine sunduğu fırsatlar yani. <laughs> Ama Türkiye'nin zengin. Türkiye'de bir insan böyle olabilir mi yani? Bir de sen AKP'li değilsin. Çökerler yani. Evet. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan bir videosu vardı demin. Videoyu kaçırdım da söylediklerini haber olarak almışlar. Orada konuşuyor. Ne zamandan konuşuyor bilmiyorum. İşte ÜMT'nin lideri şöyle adam böyle adam.
Kendisini kaç defa uykusundan uyandırdığımı hatırlamıyorum yani. Hep uyandırırım uykusundan <laughs> filan diye. Muhakkak açar ve hiçbir zaman içinde beni niye uyandırdın demez. Öyle vatanına, milletine sadık, devlete ait bilginin küçüğü büyüğü olmaz. Hepsini aynı ihtimamla dinler, talimatını verir, iradesini koyar. Bir defa bile insan telefonu açmazlık etmez mi ya filan <laughs> demiş. Yani o gece uyuyamadığındandır. Gece uyuyamıyorsa da göt korkusundandır yani. Kabus mabus görüyordur. Biz bilmiyoruz yani böyle. O kadar her şeyi kontrol etmek, her şeyi kendi kontrolünün altına alabilmek yani o sorunlu bir şey. Değil mi? Yani sen bu kadar güçlü, kuvvetli olacaksın ama yarın öbür gün ne olacağını bilmiyorsun. Trump bugün seni seviyor, sırtını sıvazlıyor ama Trump yarın senin ipini de çekebilir. Tamam artık ihtiyacım yok da diyebilir. Türkiye'deki dengeler zaten sana karşı büyük bir çoğunluğu ama sen Türkiye'deki o hukuksuzluğunla işte yalakalara dağıttığın paralarla falan idare ediyorsun. Yalakaların yarın öbür gün bu yetmiyor biz daha çok para istiyoruz diyebilirler. Bunlar hep bir korku. Yani insanın uyumasına mani olan şeyler bunlar. Yani vatanını milletini sevdiğinden değil. <laughs> Ümmetinin lideri vatanı milleti ne yapsın lan? Ne yapsın yani ümmetin lideri vatanı milletini ne yapsın yani? Yani yalakalık yapacak. Onları söylüyor. Öyle yaparmış, böyle yaparmış. Evet, Sesli gazetemiz burada bitsin arkadaşlar. Yine de kısa dedim. Ben 10 dakika olur dedim. 17 dakika olmuş. Ben gidiyorum. Siz de kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz. Yarın yok. Yarın yapamayacağım. Dolayısıyla Almanya'da olacağım. Ondan sonraki salı günü yaparız arkadaşlar. Hadi hepinize hayırlı pazarlar.